Merhaba K C Gaming izleyicileri. Bugün sizinle efsane bir videoyla yeniden karşınızdayım. Gördüğünüz gibi KLUNATİK videoları, bunu herkes çekiyor. Enes Batur'undan tut değişik değişik YouTuber'lara efsane videolar çıkıyor. Ee, yani çok güzel diyebilirim. Neyse, geçelim. Bu arada arkadaşlar, Atakan Duman'ın da kanalına abone olmayı unutmayın. İki abonesi var ama siz çoğaltın. Gördüğünüz gibi kaç tane videosu var. Şu an bilmiyorum pek fazla. Ha, galiba beş tane videosu var. En son attığım Minecraft, Fortnite ve Avengers modunu ben izledim. Yani yarıya kadar fazla izleyemedim çünkü video atacak attım. Gördüğünüz gibi zaten yalan söylemeyeyim. Fazla izlemedim. Onu da izlerim az sonra. Ee, bazı videolarına baktım. Ee, siz de abone olmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Evet, ilk önce hangi videodan başlayalım? Tabii ki de Eat koronavirüs, koronavirüs, Eating koronavirüs diyor. Yani mukbang yapacak. A S M R, A S M R, A S M R neyse. Hadi kardeşim ya. Evet, sakın yemeyin filan diyor. <laughs> Evet, Çin, Çin'i gösteriyor. Niye Türkiye'yi kardeş? Bunu sakın denemeyin arkadaşlar, evde yemeyin yani. Gerçi yemezsiniz ama. Çok merak ediyorum ne şey yapacaklar. Dezenfektan mı lan arkadaki o? Şu arkadaki de alkol galiba. Ana alkol yine öyle bir şey yazıyor. yüzde doksan dokuz alkol içeriyor. Hı, alkol. Aa, adam bu. Eline ne geçtiyse iyi. Al maskeyi de at. Oh mis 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 mis. Götür götür abi götür. Abi gel ya, şaka olduğunu bilmesem var ya gerçekten yani Onlar ne yapıyor? Virüs o mu acaba? Yok. Normal hep. Ha, ha hep ne lan? Bak e, Çin'den çıktı galiba. O yüzden Çin Çinliler gibi bir şey. Sünger mi lan o? At. Abi bir de kocaman şeyleri tekte atıyor lan. Abi şöyle yarısını ye onun bari, o kocaman. Yarısını ye de içini görelim biz de. Gerçi sünger olduğu kesin de. Ana ay ona lan. Bu arada arkadaşlar kedim. Lan oğlum bir rahat bırakmadın gecenin bu saatinde. İşte oğlum. Rahat dur. Git uyu hadi uyu. Video çekiyoruz kardeşim. Evet. Şimdi başka bir video. Yattı bari. Neyse. Ne bu? Öğle yemeğinde Enes Batur. Hemen bunu bırak. Şunu izleyelim. Arkadaşlar kısa video yapacağım. Çünkü akşam beş dakikalık on dakikalık yapacağım. Ay bunu ben izlemiştim bir kere. Kardeşim gecenin bu saatinde ne araba çalıştırıyorsun bu dışarıda ya? Götür abi onu.
Oğlum hadi yat. Video çekiyoruz burada. Bazen arkadaşlar şurada şey oluyordu. Ee, içecek oluyordu. Bir dakika. Şu kadın var ya, şu kadın. Ya oğlum. Şu kadına habire bir döküyor. Yani te-, tek kadın değil, değişik değişik kişiler vardı. Ay göze batırdı. Buradan bir de telif atıyor, haberlere çıkıyormuşum. Düşünsene. Gerçi çıkmam, fazla izleyenim yok. Keşke olsa. Bu arada arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Şu an on iki aboneyiz galiba. Hmm. Ay. <laughs> Ya abi gerçek değil ama insanın yine de midesi bulanıyor yani ya. Ay bir de hareket ediyor. Bu kadar açlık olmaz ki lan. Mal mı bu adam ya? Mal mısın oğlum? Mal mısın? Direkt onunla sürsene. Bu ne lan? Arkası boş yutuyor. Allah Allah. Bakın. Kastettiğim şey bu. Uy. Bu. Ama rengi çok güzelmiş. Şu sarı renk var ya, sarı renk. O, o sıvı şey döktüğü şey. Hiç sürmene gerek yok. İkisine birden at ağzına gitsin ya.
İyi hadi sen de izle. Sen de izle bak. Her şeyi yiyor. <laughs> Allah Allah ya. Artık yesin bu son. Oğlum sen kumandayı nereden öğrendin? Basıyor kumandayı, değiştiriyor kanalı. Deli şey senin. Hadi uyu oğlum hadi. Oğlum adam o kadar şey yiyor hala. Iy, yap, yapma. Yapma. Bir dakika. Yapma, yapma diyorum sana ya, sana ya. Burayı atlatayım bari ya. Abi o saç kısmını atlatayım ya. Çok iğrenç duruyor. Iy. Vallahi çok iğrenç ya. Charlie var. Charlie mi lan o? Onun da saçlarını izlesene. Iy. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tam on bir aboneyiz. Çok teşekkürler ama lütfen siz de abone olun ve aboneliğimiz artsın. Ee, bir tane video atmıştım.
Bir kişi daha abone oldu. Tamam, on abone oldu.
Bakın.
Hepinize merhaba. Ee, çok teşekkürler ve bir kişi daha abone oldu. Tamam, on abone olduk. Çok teşekkürler. Buradan Karabasan ay Karaba ya neyse Karabasan arkadaşımıza, galiba Karabasan T V'ydi. Aynen, Karabasan T V arkadaşımıza çok teşekkürler abone olduğu için. Siz de abone olun.
Bu arada arkadaşlar biz beş saat önce atmışım.
İsteyen abone olsun. Bence abone olun lütfen. Ee, bu attığımı da isteyen beğenebilir. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Ee, şunu kapatayım.
Evet, gördüğünüz gibi Atakan Duman, buna da abone olun bu arada.
Gördüğünüz gibi tamı tamına sekiz tane videom var.
Lütfen. Gördüğünüz gibi bir, bu arada hmm,
Şimdi bir dakika. Bir bakayım. Aynen sekiz tane daha.
sekiz tane.
Gördüğünüz gibi tam şöyle göstereyim size. Yani çok şaşıyorum ve çok sevinç uyandırıcı bir şey. Bu, ben bu videoyu çektiğimde şu an iki bin yirmi ve galiba Haziran. Aynen Haziran dördü mü ne? Galiba. Galiba dördü. Hadi dördü diyelim neyse. on ay önce ne kardeşim? elli ne lan? Görüntüleme yuh. Aranmaması gereken numaralar. Şaka mısın oğlum sen? Bu arada arkadaşlar Score Hero az izlenmiş. Nedenini şimdi söyleyeyim size. Çünkü e, benim sesimi kapatıyordu kendi oyunun sesi. Unutmuşum. Unutmuşum. O yüzden maalesef. Hmm. Neyse, umarım videolarımı beğenmişsinizdir. Ee, kanalıma da abone olmayı unutmayın ve like tuşunu unutmayın. Unutmayın yani. Unutmayın, unutmayın da. Unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Ha, bu arada gördüğünüz gibi e, bugün attığım, yani yirmi üç saat önce, daha bir gün olmadı. Köy Craft'ı izleyin ha. Lütfen izleyin ama yani. Ayıp ediyorsunuz. Görüşürüz.